buraya kadar öyle mi? Akşamın son vapuruyla çekip giderken ellerimden, anılarından düşeceğim seni, öyle mi? Öyle bırakmak ne kolay, dalgalara şarkımızı, yarın yok, yok artık, ben de yokum, öyle mi? Bir liman, bir ada, ıhlamur çiçekleri, bir adam, kör olası, bir yaz bitti, öyle mi? yazılmamış mektuplar Sağ yanımda yaş tütün kokusu Boyuna bir ağrı sol yanımda Aşk böyle ağlarmış demek doğrusu Uyuyacağım ve silinmiş olacak rengi saçlarının öyle mi? Koynumda utanmaz bir keşkeyle aldatıyorum seni içimde liman kalmamış her gelen geçen yeniden boğuyor beni Belki gece ölürüm farkında değilim sen gidince yaşamak fazla tehlikeli Geçer ve unuturum. Öyle mi? Buraya kadar öyle mi? Akşamın son vapuruyla çek giderken ellerimden, anılarımdan düşeceğim seni. Öyle mi? Bu ne ucuz bir hoşça kal seninki. Böyle bırakmak ne kolay. Öyle mi? Dalgalara şarkımızı. Yarın yok. Yok artık. Ben de yokum. Öyle mi? Bir liman, bir ada, Ihlamur çiçekleri, bir adam, kör olası, bir yaz bitti, öyle mi? Kime sattıysan beni, her dirhemde, kime anlattıysan, bir insan nereye kadar sevebilirdi? Mavi ne onu nasıl yandıysa, anılar, kuş sesleri, eski şarkılar, saçları terlemiş bir Ağustos'ta, bırakıp gitmenin daha kötüsü, geleceğine, eksildin mi? Elbette. Kesik kesikmiş sesim... Evet... Cam kırıkları boğazımdan geçerken... Yine de ismini söyleyemeyeceğim... Söyleyemeyeceğim... Öyle mi? Madem ki beni nar çiçeği büyüttü... Madem ki hiç hak etmedim nefesini... Seni anlatla suç işledim... Astılar her seferinden kalbinde beni... Ve madem ki ölmedim... Her şeyinle gidince... Ben yanımda değildim... Öyle mi? Sonunda zeytin ıhlanır kuru yapraklar arasında. Ömür kilitleri vurulur alnımıza, saçlarımıza şubat değerken ikimizin. Yaraşır son vapur, insanın en berbat anıdır. Herhangi bir limanda bekleyen yoksa, inersin. Bir şey düğümlenir boğazına, yıllar tutmaz olur ellerinden. Yanlış bir hatıra gibiyimdir ve gelmemişimdir. Öyle mi? Öyle mi?